Görüyor.
Beni çıldırtma lan. Burada konu komşu bütün evde binanın çevresinde bütün bir çevre binamı kuşatmış. Üç Üç dört bina oturuyor.
Şeyi arayayım mı?
Ben 100 150
Hele bir sor bakayım ne yapacağım?
Evin şurasında bir dolabı çıkmışlar bir oturup yemek gibi bir yola kalkma bir yola. Bize efendim polise gitse polise bize şikayet yapacağız öyle isimleri ne adları ne kış için katıldı. Şerefsiz sen polise sen Allah mısın? Sen polise sen Allah mısın? Ben burada İzmir'e akşam gideceğim. Eğer yolculuk edeyim, eğer keyifçi diyeyim, eğer yazdırır mı?
Ya dur.
Ne için gittin? Çok istiyorsan sen gel orada da koyun vardır. Burada ben
Dur! Sus!
Ben komşu Sus!
Bak çakarım sana. Sus!
Yoksa bir Vallahi yapmam.
Sen beni
Ben yaşayamıyorum. Ben burada şimdi
Babanın telefonu var mı? Babanı arayacağım tabii.
Babanın yanına mı geçiyorsun? Anlamadım sen.
Ver şu kimliğini bana.
Tamam.
Ver. Ver. Kimliğini.